Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber köpeğim Civciv'in doğumunu paylaşacağım. Ee, köpeğimin birazcık şey durumu, ee, şey normalde onun dört tane yavrusu olması gerekirken üçü maalesef öldü. Bir tanesi kaldı. O yüzden birazdan doğacak ve doğar doğmaz onu veterinere götürmeliyiz. Çünkü öyle öyleymiş. Şimdi arkadaşlar doğum başladığı zaman, başlamaya yakın olduğu zaman ablam gelecek ve ablam ona onun kalp atışlarını ölçecek. Ee, arkadaşlar bu arada ablamın ismini e, soranlar varsa eğer, ablamın ismi ablamın ismi Züleyha arkadaşlar. İşte her neyse, o zaman doğum yaklaştı, birazcık kötü civciv. Bu arada arkadaşlar Chico onun e, yani kızı gibi. Yani o kadar iyi anlaşıyorlar ki hatta Chico'yu da çiftleştireceğiz. Hepsinin videosunu atarım arkadaşlar. Tamam, gel bakalım. Bu arada arkadaşlar biz burası aslında salondu. Biz buraya aldık civcivi. Çünkü öyle gerekti. Burası rahat olduğu için söylendi. Arkadaşlar bu arada yağmur yağıyor. Ee, o yüzden yani açıkça şu an yağmur yok. Havada çok sıcak. Açıkçası hava sıcak değil ama biz şu anda bahçemizdeyiz ve bahçemizde kapalı bir alan var. Orada sıcak oluyor ve buna tam uygun derece olması gerekiyormuş. İşte o yüzden sıcak olması gerekti. O zaman şimdi ablam geliyor. Çimlere uzanmıştı, geliyor. Merhaba arkadaşlar, ben Züleyha. Hemen kalbini ölçelim. Biraz dayan civciv. Hmm, birazcık yavaş nefes alıyor. Hemen yavrusuna bakalım. Yavrusunun da az. Hmm. Hemen doğumun gerçekleşmesi gerekiyor. Neyse, benden bu kadardı <laughs> arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kanala abone olun. Tamam arkadaşlar, ben bu arada daha çok videolar çekmeyi planlıyorum. Her neyse. Şimdi doğum başladığı zaman yok ya, burada kalsın. Oraya gelmesin yani. Bence burası daha rahat onun için. Hadi. Arkadaşlar biz bu arada buraya gidelim. Çünkü e, o tek doğum yapmayı sever. Yani tek başına kalmayı sever çoğunlukla. Hadi civcivim, hadi.
Ah, bir dakika arkadaşlar. Veteriner arıyor. Alo.
Alo, merhabalar. Ee, köpeğiniz e, Civciv şu anda doğum yapıyor değil mi?
Evet evet, şu anda doğum yapmaya çalışıyor.
Hı hı. Onun yanında durup ona yardım edin. E, çünkü bu birazcık zor olabilir. Hatta gerekirse ablanız bile yanınızda dursun.
Tamam. Abla gel otur yanıma. Niye, ne oldu? Çünkü onu yalnız bırakmamalıymışız. Ona yardım etmeliymişiz.
Tamam ablacığım da yani senin bana abla demen gerek yok sonuçta. Aramızda sadece on yaş fark var. Ben otuz yaşındayım, sen de yirmi bir yaşındasın.
Neyse abla boş ver, buna mı takıldın? Neyse. Uf, Lucy, ay civciv dayan. Civciv. Onun takma adı Lucy. Lucy diye seslenince seviyor. Seviniyor yani. Lucy. Tamam tamam, havlama, şimdi doğumunu yap. Ah, bir dakika tatlım, telefon çalıyor. Alo.
Alo.
Efendim veteriner bey.
Hmm, isterseniz biz gelebiliriz.
Ee, yok, eğer zor bir şey olursa çağırırız sizi. Görüşmek üzere. Tamam dayan. Ben sana yardım ediyorum. Yardım ediyorum. Yavru doğdu. Yavru doğdu. Allah kahretmeyin. Dur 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 dur. Abla sen e, civcivi e, yatır yatır çabuk. Onu da sen birazdan veterinere götür, birazcık dinlensin. Hemen götürelim arkadaşlar. Merhabalar, biz geldik. Aa, siz neden geldiniz? Neyse hemen çabuk bir şeyler yapın doktor. Tamam. Ee, önce yavruya bakalım. Anne zaten ölemez. Anne birazcık dinlensin hem.
Evet, burada dinlensin hanımefendi.
Tamam, yavruyu nereye alacağız? Ee, siz şu e, doğum yapıldığı yere koyun. Tamamdır hanımefendi. Ee, Züleyha Hanım, o sırada siz bana eldiven ve şey verir misiniz? Ee, tamam, hemen veriyorum, bekleyin. Önce şu yavruyu koysun.
Tamam, artık alabilirim. Evet, hemen kalp atışlarını ölçmeliyim. Her an her şey olabilir. Hazırlıklı olun lütfen. Tamam. İyi şu an. Şimdi bir bakalım. Hmm, tamam, nefes alıyor. Hmm, şu anlık bir acil bir durum yok. Yarım saat burada bekleyelim. Ona göre davranalım. Tamam, çok teşekkür ederiz. Evet, çok teşekkür ederiz. Ben şöyle oturayım yanına. Aşkım. İstiyorsan kucağına al. Tamam. Yavruya bak aşkım. Ee, bu yarım saat içerisinde havlamazsa onu ameliyat etmeliyiz. Tamamdır. Şöyle diye sesler çıkarıyor. Hmm, bu iyi. Şimdi de şey diye ses. Biz duyuyoruz tatlım, söylemene gerek yok. Tamam. Hep düşüyor. Bu birazcık normal değil. Yürümeyi daha nasıl öğrensin hayvan, tövbe estağfurullah. E, haklısınız, ben de birazcık unuttum. Aşkım ne oldu bebeğim? Onu öpme asla. Ay ne bağırıyor bu be? Bağırdığın için kötü bir şey yapacaksın zannediyor. Onun amacı öyle değildi. Bu salak bu köpek herhalde. Ona salak demeyi kes lütfen. Tamam, özür dilerim. Hmm. Ay bu bana bir şeyler yapıyor. Yalıyor seni. Daha yeni duş aldım. Uzaklaş. Pardon da hanımefendi, doğru düzgün davranır mısınız? Tam özür dilerim. Hmm, ne diyor bu ya? How? How?
İyi mi? Ne oldu ona? Bayılıyor mu? Ne oluyor? <laughs> Ne oluyor ona? İyi bir şey yok. Sıkıntı falan yok. Sadece birazcık sevilmek istiyor. Oh, aşkım aşkım. Ah, ah. Hayır. Olamaz yavru. Nefes alıyor mu? Of ya, yavruyu ameliyata götürmeliydik. Ya neden götürmediniz o zaman en başında? Harbi siz ne biçim hekimsiniz ya? Hmm, üzgünüm ama galiba köpeğiniz hamile. Aa yeter ya, daha yeni doğum yaptı. İşte yeni doğum yaptı, ardından yeni bir yavru geldi. Tövbe tövbe tövbe. İyi misin aşkım? Defolup gider misiniz hanımefendi? Şunları da verin, saçma sapan doktorlar çağırıyorlar. Gidiyorum, sizin köpeklerinize kalmadım. Tamam be. Biz de yeniden doğurturuz köpeğimizi. Zaten bir tane daha yavrusu vardı onun karnında. Ne? Gerçekten mi? Evet, ben sana söylemedim. O da ölür diye üzülürsün diye. O yaşıyor ama değil mi? Yaşıyor değil mi? Tabii ki evet. Yaşasın. Evet, köpekler gayet sağlıklı. Yaşasın. O zaman şimdi doğum yap yapsın. Tamam. Sen benim kucağımda bekle canım kardeşim. Tamam. Ha. Aynı yavrudan. Oo, yerim. Çok tatlı. Evet, hemen kalp atışını ölçelim.
Tamam, köpek gayet sağlıklı. Şimdi anneye bakalım. Hmm, o da gayet sağlıklı. Bu arada köpeğiniz ölmemişti. Ben aldım. Ha ha, benim köpeğim olacak artık. Ya sen hala yaşıyor musun be? Tamam. Olsun. Bana ne? Olsun be pislik.
Oh yerim seni. Bu çok tatlı.
Evet, şimdi köpeğimiz gayet enerjik. Oha. <laughs> Tamam. Şimdi annesini emsin. Onları rahat bırakalım, olur mu?
Tabii ki.
Hemen onları içeri alalım. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere.